Çocuk arabayı aldı. Nereye gidiyor?
Eyvah, sıkıntıya bak.
Nerede? Ha, gördüm.
Çüş, adamı yırttınız ya.
<clears throat> Bak arabaya gidip roket yiyecek.
Aha bizimki öldü. Bizim karşında. Bizim, bizim şifa arabası nerede?
Eski yerinde. Senin bıraktığın yerde siz kullandınız ya.
Sahiye.
Sahiye. Ben giderim.
Ha, ben getirdim onu, doğru. Sahiye arabası bu tarafta. Çok pis yara aldık. Lüks Life harbi patates oldu. <laughs>
<laughs> Oyundan çıktı çocuk.